Geçmiş olsun Melek Hanım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ameliyattan sonra ilk su içme testi yapacağız.
3 yıl sonra suyumu içebildim. Devletimizin sayesinde, hocamızın sayesinde. 3 yıl evvel birdenbire başladı. Yemek yerken sıkıntı başladı, kusmalar başladı. Fakat gittim hastaneye, gastrit dedi.
İyisin şu anda.
İyiyim Allah'a şükür. Burada şifamı buldum. Vallahi çok zor günler yaşadım. Çok zor bir şey bu. Yediğimi hep çıkarttım. Su içerdim, suyu çıkartırdım. O şekilde yaşadım. 3 yıl sonra ilk defa mideme indiğini suyun hissettim. Hep takılıp kalıyordu. Buradan aşağıya gitmiyordu su. Yediklerim burada birikiyordu. İnternetten oğlum öğrenmiş. Oğlum getirdi beni buraya.
Nasıl hissediyordunuz? Geçiş nasıldı?
Büyük bir cerrah. Gerçekten mucize bir insan. Mucize bir doktor. Çok duygulandım çünkü ben bakıyordum hastalara. Şimdi bana da bakan oldu.
Hastamızın geldiği zaman işte tahlillerini yaptık, tomografisini yaptık, pasaj grafisini yaptık. Dışarıda manometri bulguları da, manometrisi de vardı. Özofagus çok geniş, kasılmalar yok. Mide borusunun alt kısmında o kadar kapalı ki gıda ve su bile geçmiyor. Bu durumda biz bu hastayı önce burnundan tüp takarak besledik. Birkaç gün besledikten sonra endoskopik POEM dediğimiz ameliyat için hazırlık yaparak ameliyatı aldık. Ameliyat şükür çok başarılı geçti.
Yok bir şey. Şükürler olsun, iyileştim.
Ameliyat öncesi pasaj grafisi, işte ameliyat sonraki pasaj grafiği ikisini yan yana koyduğumuz zaman ameliyatın çok başarılı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hiçbir sıkıntı olmadan devlet imkanlarıyla hizmetimizi vermeye devam etmekteyiz. Şimdi bu yaptığımız endoskopik cerrahi olarak
Geldiğinde durumu nasıldı?
endoskopik cerrahi, endoluminal cerrahi çerçevesinde yaptığımız ameliyatlar çok üst düzey bir ameliyatlardır. Bu nedenle hastalar bizi keşfediyor. Artık Kahramanmaraş deprem bölgesi demeden güvenli görerek bizi buradaki hizmetimizi geliyorlar.